Selam arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, bugün bir açık havada sizlere bir yayın yapmak istedim. Piyasanın gelişmeleri nasıl oluyor? Düşüş devam ediyor mu yoksa toparlanmaya doğru mu gidiyoruz? Bunları hep beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Piyasa genelinde neler oluyor? Bu arada da arkadaşlar e, bazı e, haberlerimiz var, güncellemeleri bazı, bunlardan biri Matic, diğeri Stellar Lumen, Felçeli ve Binance B N B. Bunlarla ilgili bu ay içinde olabilecek gelişmeleri sizlere videomda aktarmaya çalışacağım. Evet, önce nereden bakalım arkadaşlar? Şurayı tek ekran yaparak Bitcoin e, dominansına bakalım arkadaşlar. Dominans e, küçük çapta yükseliyor gibi görünse de saatte anlık itibariyle evet şey düşüyor gibi, anlık itibariyle yükselişte arkadaşlar. Ne kadar bir yükselişi var? Ee, küçük çapta sıfır nokta on dört gibi bir yukarı yönlü hareketi var dominansın. Tabii ki etkilemiyor mu? Etkiliyor arkadaşlar. Yani dominansın yukarı gitmesi Bitcoin ve altcoin'leri, hele hele altcoin'leri daha fazla etkiliyor arkadaşlar. Peki altcoin'lere para girişimiz var mı bugün? Arkadaşlar bayağı düştük. Dün yedi yüz elli milyar dolardı. Bugün yirmi, yedi yüz yirmi altı milyar, yani yirmi beş milyar dolar civarında bir geri çekilme oldu. Peki devam ediyor muyuz geri çekilme? Arkadaşlar şu anda tekrar giriş olduğunu görüyoruz. Yukarı yönlü hareketle tekrar altcoin'lerde alışların başladığını görebiliyoruz buradan grafiğimizden. Bakınız burası anlık grafiği. Bu yukarı yönlü hareket ne demek? Altcoin'deki bazı coin'leri veya altcoin'e diyelim kısacası altcoin'e para girişinin olduğu anlamına geliyor. Bakınız yön yukarı. Ben bunun e, yarım saatliğine bakalım. Yarım saatlikte aşağıda gördüğümüz gibi arkadaşlar bakınız hacimli bir şekilde devam ediyor yukarı yönlü. İnşallah bu biraz giriş fazlalaşır. Peki Bitcoin'e bakalım arkadaşlar. Bitcoin'deki durumumuz ne? Saatlik grafiğinden başlayalım. Arkadaşlar saatlik bazda saatlik bazda bir yukarı yönlü hareketin yüzde sıfır nokta kırk üçlük olduğunu görebiliyoruz. An itibariyle otuz üç bin iki yüz doların üzerinde. Evet, otuz üç bin iki yüz doların üzerinde. Ben bunun iki saatlik grafiğini açıp buradan bir de Bollinger bandımı açmak istiyorum.
Evet. Bollinger bantımızı da açtık. Henüz Bollinger bantımızın üzerine çıkmadı, altında seyrediyor arkadaşlar. Dedik ya otuz dört bini yukarı geçmesi lazım arkadaşlar. Hacim yavaş yavaş geliyor, bakınız altta. Hacim geliyor. Peki alış satış durumu nasıl arkadaşlar? Bir de ona bakalım. Ee, Bitcoin'de satış var arkadaşlar. Bakınız hala bir satış, tepki satışı mevcut. Alış ne zaman olmuş? on Temmuz, on bir Temmuz bugün satış. Dünden beri başladı. Satışlar devam ediyor. Peki stokastik R S I indikatörümüz bize bir şey söylüyor mu bu konuda? Hemen bir de ona yoklayalım arkadaşlar. Evet, sıfırı, sıfırdan yukarı dönmeye başladı arkadaşlar. Eksilerden yavaş yavaş sıfıra yukarı doğru devam edecektir. Bu da e, Bitcoin'in mum hareketini destekler durumda. E M A'sına bakmıyoruz arkadaşlar. E M A yirmi iki yüz günlük ortalamaya bakmıyoruz. Şimdilik e, Bollinger Bandı ve bulut indikatörüne de bakmıyoruz arkadaşlar. Çünkü piyasa genelinde bir geri çekilme oldu. Henüz küçük küçük mumlarla yukarı yönlü hareket olsa da biz bunu hali hazırda yükseliyoruz dememiz için daha erken diyorum. Şöyle bir e, akşamı bulalım arkadaşlar. Akşama doğru gelişmelerden sizleri yine haberdar edeceğim. Saat altı yedi gibi, belki sekize kadar bir video çekerek günün e, gelişmelerinden, haberlerinden haberdar edeceğim. Şu anda çok öyle yeni bir haber, yani kayda değer bir haber yok. Elon Musk'ın yine bir haberi var. Yine bir tweet'i paylaşmış Doge ile ilgili. Ama e, bu da pek dikkate alınacak bir şey değil. Çünkü Mars'ın para birimi Doge olacak diye bir paylaşımı var. Bu da bilmiyorum Doge'ye etki eder mi? İleriki günlerde bunu da bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Evet, Mars'ın para birimi Doge. Hayret. Bakalım nasıl, ne olacaklar. Evet, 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 evet. Dedik ki arkadaşlar bugün şöyle güzel bir pozisyona bakalım. Ethereum'a geçelim arkadaşlar. Ethereum an itibariyle iki bin doların üzerinde kaldığı sürece yine problem yok arkadaşlar. iki bin dolar. iki bin doların üzeri güzel. Ama altına inerse çarşı yine karışıyor arkadaşlar. Onun için an itibariyle Ethereum'da da iki saatlik mumda, yani şu yeşil mum iki saat demek arkadaşlar. Her mum iki saati gösteriyor burada. Yani iki saattir yeşille oyalanıp duruyor. Yukarı çok yönlü bir uzun bir mumu yok. Ama oyalanma taktiğiyle devam ediyor. An itibariyle fiyatımız bu iki saatlikte Bollinger Bandımıza göre de yükseliş trendine girdiğini söylememiz daha erken, henüz yok. Ama stokastik R S I indikatörümüzde yavaş yavaş hala eksilerde ama yukarı doğru sıfırın altında burada görüyoruz. Yukarı doğru yönünü çevirmiş durumda.
Bakalım, bekleyip göreceğiz. Evet, Matic, Polygon arkadaşlar. Polygon'la ilgili ne var ne, ne yok şöyle bir bakalım. Arkadaşlar şimdi, şimdi şunu söyleyeyim. Önümüzdeki günlerde gerçekleşecek en önemli kripto para hareketleri ve hangi kripto paralarda hareketlenme olacak? Yani e, acaba yapılan işlemler hareket getirecek mi, getirmeyecek mi? Bunları hep beraber bakalım. Polygon ile arkadaşlar. Polygon, Polygon ile endek, e, entegrasyon on dört Temmuz, yani yarın Polygon'da ilk iki F A, iki F A'ya hazır, e, hazırlanın. Bu iki F A geliyor yarın. Bakalım bu iki F A ile e, Polygon bir atak yapabilecek mi? Peki Polygon Matic'in durumu ne? Peki Matic'te gördüğümüz gibi zaten Matic, Matic bayağı geri çekildi arkadaşlar. Artık bunun bir yukarı yönlü harekete başlaması gerekir diye düşünüyorum. Ha bugün olmaz, yarın olmaz ama yani e, güzel bir hareket gelebilir Polygon'dan. Oldukça güzel haberler de vardı. Bunu vermiştik zaten sizlere. An itibariyle bir doların altına inmiş durumda. Fakat bu da iki saatlik grafiğinde aynen Ethereum'da olduğu gibi kırmızı çizgi, e, yeşil mumunu yaktıysa bile e, hala hazırda Bollinger Bandımızın üzerine çıkamamış durumda. Ama ben bunu anlık grafiğine aldığım zaman o zaman ne oluyor bakıyorsunuz? Bollinger Bandımızın da üzerine çıkmış oluyor. Yani anlık olarak tamam ama bu değişebilir arkadaşlar. Değişebilir. iki dakika sonra değişir bu. Bunun için anlıkta bir şey diyemiyoruz. Ama on beş dakikalığına bakalım. on beş dakikalığında da gördüğünüz gibi yukarı yönlü bir ivme atmış durumda. Alışlar devam ediyor. Yarım saatliğinde Matic'in, Matic'in durumu yavaş yavaş yukarı yönlü hareketleri var arkadaşlar. Bunu belirtmek isteriz. Evet. Fiyat olarak dedik ya bir doların altında sıfır nokta doksan dokuz dolar. Evet, bir doların altında. Ha, ilk etapta bir doların üzerine atmaya çalışır bugün kendini. Bunu da buradan belirtmiş olalım Matic için. Evet, Matic'te diyebileceğim bu. Peki Matic'in peşinde ne var arkadaşlar? Ee, X L M, Stellar Lumen. Onunla ilgili ne var arkadaşlar? Evet, on beş Temmuz'da Stellar Lumen Development Foundation iki ikinci çeyrekte çalışmaların sunumunu bu on beş Temmuz'da ortaya koyacak arkadaşlar. Bu da değişik bir sistem. Bilmiyorum yani bakacağız. Ee, tam ben bile bunu anlamış değilim. X R P şey Stellar Lumen e, Quarterly Review on beş Temmuz. Evet. Bakalım ne anlama geliyor? Bir hareket getirecek mi Stellar Lumen'e? Ee, bu ikinci çeyrekteki çalışmaların sunumunu için on beş Temmuz'u bekleyin demiş bize. Bakalım, bekleyeceğiz. Evet, on beş Temmuz'da Stellar Lumen fazla kalmadı.
Hep bekliyoruz zaten. İki gün daha bekleriz. Bakalım. Arkadaşlar Stellar Lumen'de yüzde birlik bir yukarı yönlü hareket var. Ha, belki fiyatlandırıyor olabilir on beş Temmuz'a şimdiden ama zaten hep geleceği fiyatlandırır biliyorsunuz enstrümanlar. Bakalım, bekleyeceğiz. Stokastik R S I indikatörü yarım saatlikte almış başını yukarı doğru gidiyor. Yükseliş trendine Stellar Lumen girmiş durumda görünüyor. Peki saatlik durumda var mı aynısı arkadaşlar? Var arkadaşlar. Saatlik durumda da mum Bollinger Bandı çizgimizin üzerine doğru kendini götürüyor. Bu da diğer söyleyebileceğim hareket. sıfır nokta yirmi dört dolar an itibariyle yayında başladığımda fiyat durumu. Umarım yayın bitene kadar güzel bir hareket yapabilir. Feçeli arkadaşlar. Feçeli. Feçeli ne yapacakmış? Feçeli arkadaşlar Mainnet Bridge on altı Temmuz. Evet. on altı Temmuz'dan otuz Eylül iki bin yirmi bire kadar Feçeli Mainnet, evet, iki nokta sıfır köprüsünü Mainnet'te toplam iki yüz elli milyon E F T izin verecek şekilde genişletecek arkadaşlar. Bu da Feçeli için bir yukarı yönlü hareket olabilir mi? Bekleyip göreceğiz bu ay. Feçeli'nin de durumu bu. An itibariyle sıfır nokta yirmi altı dolar seviyelerinde. Bu da gördüğünüz gibi Ethereum'la aşağı yukarı aynı şeye sahip ama bayağı da bir satışı var arkadaşlar. Şurada gördüğümüz satış Feçeli'de de gelmiş durumda. Peki bunun içinde söyleyebileceğim fazla bir şey yok arkadaşlar. Bu on beş dakikalık grafiğine bakalım. Bunun da Bollinger Bandı çizgimizin üzerine çıktığını görebiliyoruz. Stokastik R S I indikatörümüzün de desteklediğini görüyoruz. Aynı bakınız doğru orantıda çalışıyor. Yani bir terslik yok. Yükseliş olabilir şeklinde yorumlayabiliriz Feçel için. Şu anda yüzde ikilik bir kayıp olsa da kaybı toparlayacak kapasite ve güce sahiptir. B N B'ye bakalım arkadaşlar. Binance ne diyor? Evet, Binance'ı açalım. Binance'da durum neymiş bugün? Binance üç yüz on beş üç yüz on altı dolar seviyelerinde seyrediyor anlık itibariyle de. O da yönünü yukarıya çevirmiş durumda. Evet, Binance'in yönü de yukarıda. Peki. Binance'de yakım var arkadaşlar. on beş on sekiz Temmuz'da yakılacak. Ne yakılacakmış? Ee, on beş ila on sekiz Temmuz arasında bir yakım gerçekleşecektir. Coin yakını gerçekleşebilir. Artık nasıl yakacaklarsa bu fiyatı zıplatabilir bence aslında ama bilmiyorum. Bir, bir sürü de olumsuz haberleri var Binance'a yakın. Binance'le ilgili İngiltere'nin peşinden işte Amerika, Almanya derken yani Binance'ın başı dertte. B N B inşallah güzel bir bunda bir atak yaparsa bizler için iyi olur tabii. Yani, yani kendim için demiyorum arkadaşlar. Piyasa geneline konuşuyorum. Yani Binance'da bir sürü yatırımcılarımız var. Ben ümit ederim bu Binance'e yarar diye düşünüyorum.
Bir de Bitpanda ekosistemi tokeni de arkadaşlar yakılacak. Bunu da buradan belirtmek isterim. Bitpanda'nın ekosistem tokeni. Kendi borsası var biliyorsunuz Bitpanda. Onu da ee, grafik olarak açmadan belirtmiş olalım ara bonus olarak. Bitpanda ekosistem tokeni yakılacak bu ay. Evet, ona da baktıktan sonra gelelim Doge'ye. Doge'nin on beş dakikalık grafiğinde arkadaşlar Bollinger Band'ının yukarına doğru atmaya çalışıyor. Dedik ya, Elon Musk yine rahat durmadı, küçük bir şey paylaştı. Dedi Mars'ta para birimi Doge olabilir. Adamın hayatı şaka ya. Evet, hayatı şaka. <laughs> Ne yaptı? Dedin de ne oldu? Doge duruyor yine yerinde. Evet, yok bir şey. Ha, kendi başına çabalıyor tabii. sıfır yirmi dolarların üzerine atmaya çalışıyor kendini. Geçenki yayınımda dedim ya, sıfır on altı dolar seviyesine çekilirse durum karışık olabilir arkadaşlar. Peki şöyle bir iki saatlik grafiğine bakalım Doge'nin. En son nereye çekilmiş arkadaşlar? En son evet on dokuz dolara kadar çekilmiş. Ardından tekrar on dokuz dolar, bakınız dün on dokuz yirmi bir itibariyle, evet bugün on üç Temmuz, on iki Temmuz yirmi bir itibariyle, yirmi bir yirmi iki itibariyle tam tamına on dokuz dolar sekiz yüz, on dokuz dolar yedi yüze kadar iğnelemiş arkadaşlar. Zaten dünkü videomda anlattım. on dokuz, on sekiz ve on altıda büyük destek demiştim. Ama on dokuzdan geri döndü arkadaşlar. Tekrar dönüşü yukarı yönlü görüyoruz şimdilik. Bakalım. Umarım yukarı yönlü hareketi devam eder. sıfır yirmi dolarlardayız. Ha hocam, yani alım fırsatı var mı? Arkadaşlar al sat tavsiyemiz yok burada. Biz sadece diyebiliriz ki düşüşler her zaman alım fırsattır. Bu sadece Doge için demiyorum. Bütün enstrümanlar için. Bütün enstrümanlar için düşüşler alım fırsattır. Ha bunları toplu olarak değil ama kademeli olarak. Kademeli olarak bu Bitcoin de olabilir, altcoin de olabilir, Ethereum de olabilir ya da altın olabilir, dolar olabilir, gümüş olabilir. Hep kademelidir arkadaşlar alımlar. Alımlarınızı kademeli ki satışlarınızı kademeli yaparsınız. O zaman zararınızı minimize etmiş olursunuz. Bunu da buradan belirtmekte yarar var. Peki Doge dedik. Doge'den sonra bir de Shiba bakalım arkadaşlar. Shiba'da da yüzde dörde yakın bir kayıp var bugün. sıfır beş sıfır yetmiş dörtlerdeyiz. Evet.
Arkadaşlar Shiba, Shiba Swap borsasını kurdu. Kurdun. Shiba yüzde elli kasaya saklandı. Evet, yüzde ellisi kasaya saklandı. Kasanın anahtarı çöpe atıldı. yüzde ellisinde yakılma durumu var. Hala Shiba'da bir hareket yok. Neyi bekliyor? Ben bunu çözmüş değilim. Piyasayla ilgili bir, ha piyasa genelinde zaten bir düşüş olduğu için de bu dolayısıyla diğer enstrümanlar gibi Shiba da düşüyor. Altın değil bu ki. Altın bile düşüyor. Ama dediğim gibi yukarı yönlü bir hareket gelebilir mi? Bakıp göreceğiz arkadaşlar. Zaten piyasa genelinde bir karmaşıklık var. Bazıları almış başını gidiyor. Bazıları da geri doğru gidiyor. Bazıları yerinde sayıyor. Hatta yukarıda dominansta yeşillik küçük çapta varken Bitcoin'de de yeşillik var. Total ikide de yeşillik var. Burada bir uyumsuzluk var. Çünkü dominans geri çekilirse, Bitcoin yukarı giderse o zaman peşine altcoin'ler de takılabilir. Evet. Diyebileceğim Shiba için de fazla bir şey yok arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Yani Bollinger bantımıza göre, stokastik R S I indikatörümüze göre yatayda ama küçük çaplı bir iki saatlik hatta dört saatlik grafiğinde alışların olduğunu görebiliyoruz. Peki saatlikte var mı alış? Saatlikte yok arkadaşlar. Saatlikte satışların devam ettiğini görüyoruz Shiba'da. Yani Shiba'da satışların devam ettiğini görüyoruz. Shiba tabii ki Shiba ta nereden nereye geldi bunu zaten biliyoruz arkadaşlar. Şuradan günlük grafiğini açalım bakınız. Ne var Shiba'da? Shiba'da Bollinger bantımız öyle sıkıştı ki bakınız şuradaki genişliği sıkıştı arkadaşlar. Eğer Shiba buradan bir koparsa yukarı eski seviyesine geri alır arkadaşlar. Evet, o kadar sıkışmış durumda. Günlük grafiğine baktığımız zaman Shiba'nın bakınız şuradan bir tane çizgi çekelim. Bak nereye geldi. Nereye geldi arkadaşlar? Altta da bir üçgenimiz var mı? Var. Bakınız. Şurada da şöyle uzatırsak, şurayı da uzatırsak bakınız. Shiba'da şak diye böyle bir üçgen çıktı. Karşılığı neresi arkadaşlar biliyor musunuz? Bakınız. Belki bunu hiç yapmadık şimdiye kadar. Karşılığı burası arkadaşlar. Bu ne demektir? Şuradaki derinlik şuraya gelecek demektir. Evet. Şurada bir derinliğimiz var bizim. Bakınız Shiba için bunu görebiliyoruz. Burada bir derinlik var. Bu derinlik yukarı kırıldığında, yukarı kırıldığında bakınız şurası Yani milimetrik çizemiyoruz ama gene de idare eder. Bakınız şurası. Evet. Buradaki fiyat sıfırın biri gidiyor ta kırklara geliyor arkadaşlar. otuz dokuz kırklara. Yani ikinci sıfırın da yarısı gidiyor. Bu gerçekleşmeyecek mi? Ya burayı gördü bu. Hiçbir enstrüman gördüğü yeri unutmaz. Buraya gelecek ama ne zaman gelir? Bu ay gelir, bir dahaki ay gelir, üç ay sonra gelir, yıl sonu gelir. Ama dediğim gibi bu, bu enstrüman burayı bir daha görecektir arkadaşlar. Böyle bir grafik çıkıyor karşımıza. Evet, bakınız. Üçgen ve ters üçgen. Yani şuradaki üçgeni aldık, şuraya koyduk. Terse çevirdik. Ne oldu? Bize hareketin devamını göstermiş oldu arkadaşlar. Yani ben şahsım adına söylersem hiçbirinize yatırım tavsiyesi vermeden Shiba'ya yatırım yaptıysam ben Shiba'ya daha bakmam. Bir sene unuturum arkadaşlar. Düşsün çıksın ne yaparsa yapsın. Değil mi? Eğer o paraya ihtiyacım yoksa, zaten yakın zamanda paraya ihtiyacınız olmayan bir parayla yatırım yaparsanız sizden iyisi yok diyebilirim. Evet, Shiba için diyebileceklerim, diyebileceklerim bunlardan mevcut arkadaşlar. Bunlardan ibaret. Daha fazla anlatmaya gerek yok. Resim ortada arkadaşlar. Resim Shiba için ortada. Bollinger bantımız öyle sıkıştı ki bakınız. Patlama aşamasında neredeyse. Bakınız şuradan Bollinger bantımıza bakınız. Geldi, geldi, daraldı, daraldı. Bakınız hep dar, dar. Pozisyonlar tam tamına sıkışmış durumda arkadaşlar. Buradan bir patlarsa artık nereye gideceğini kimse bilemez. Kimse bilemez arkadaşlar. Shiba için diyebileceğim bu bundan ibaret. Bekleyip görmemiz lazım. Bir de BitTorrent diyelim arkadaşlar. BitTorrent'in. BitTorrent de Shiba'dan farksız. O da Shiba'dan farksız. Ama BitTorrent ile Shiba'nın arasında bir fark var. Bakınız. Shiba'da dümdüz, BitTorrent'te düşüş eğiliminde. Bakınız. BitTorrent'te de düşüş eğiliminde. Velhasıl kelam. Aynı üçgen, Shiba'daki üçgen BitTorrent içinde günlük bazda geçerlidir arkadaşlar. Çünkü bunda da bir üçgen var. Yani destekle yukarıdan gelen düşen trendi birleştirdiğimiz zaman bunda da bir üçgen oluşuyor. Buyurun aynısını yapalım. Yani vaktinizi alıyorum, kusura bakmayın ama bu önemli bilgi arkadaşlar. Uzun vade için çok önemli bilgi bunlar. Bakınız şimdi buradan şuradaki boşluğu ölçtük. Bu üçgen geldi. Geldi şurada kırıldı diyelim. Bakınız şurada kırıldı. Yamuğu düzeltelim. Şimdi okuldaki günler aklıma geldi, yamuğun alanını bulmak. <laughs> Evet arkadaşlar. Peki Nereye geldik? Şurayı küçültürsek. Fiyat bazında nereye geldik arkadaşlar? sıfır nokta sıfır on üç dolarlara geldik. Burayı görmüş müydük zaten? Evet gördük. Bu parayı bize kazandırdı mı? Tabi buralardan geldi. Zaten nereden geldi arkadaşlar? sıfır nokta üç sıfır yirmi altılardan geldi arkadaşlar. Bize bayağı para kazandırdı bu BitTorrent. Hakkını yememek lazım şimdi. Ha geri aldı mı? Aldı. sıfır nokta üç sıfır yirmi altılardan sıfır nokta iki sıfır yirmi dörtlerdeyiz hala. Doğru mu? Doğru. E, kazanırken iyiysek kaybedince de kötü olmamamız lazım arkadaşlar. Bu piyasada hem kaybetmek de var hem kazanmak da var. Öyleyse, öyleyse nereye çıkabiliriz? Buradaki grafiği incelediğimizde tekrar sıfır nokta sıfır on üç dolar bandı ve üzerine gidebiliriz arkadaşlar. Bu ne zaman gider? Bu yarın olmaz. Bu bu hafta olmaz. Bu bir ay içinde olmaz arkadaşlar. Ama yıl sonuna kadar ben inanıyorum ki bu gördüğü yerlere tekrar geride bırakacaktır bu altcoin'ler, bu tokenler. Shiba tokeni, B T T tokeni, bunlar arkadaşlar bu seviyelere tekrar dönüşüm yapabilirler. Hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir. Anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Akşamki videomda daha detaylı gireceğim. Piyasa genel analizini yapacağım. Bu arada kanalımıza abone olmak isteyen, like atmak isteyen arkadaşlar kim tutar sizi? Buyurun. Ekran sizin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.